Merhaba sevgili Başaklar. Yaşamınızı paylaştığınız ve aynı iş ortamında çalıştığınız kişilerle bir araya gelebilir, uzun görüşmeler yapabilirsiniz. Bu toplantılarda onlardan beklediğiniz görev ve sorumluluklardan bahsetmeniz, iş bölümü yapmanız mümkün. Nazik olmaya çalışın. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne özgür ve idealist enerjiler veriyor. Arkadaşlarımıza daha fazla zaman ayırabilir, sosyal ve toplumsal konularla ilgilenebiliriz. Grup faaliyetleri, ekip çalışmalarında başarılı olmamız mümkün. İletişim gezegeni Merkür bugün Yay burcuna geçiyor. Merkür beş Aralık'a kadar Yay burcunda olacak. Düşüncelerimiz daha iyimser ve özgüvenli olabilir. Büyük plan ve projelere odaklanabilir, idealist girişimlerde bulunabiliriz. Seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı konular, yabancı kültürler daha fazla ilgimizi çekebilir. Konuşmalarımız aşırı güvenli, abartılı olabilir ve iyimser beklentilerde sözler verebiliriz. Ancak ayrıntılar bizi sıkacağı için zaman zaman günlük yaşamdaki detayları gözden kaçırmamız mümkün. Ay akşam on dokuz on beşte Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak ve boşluğa girecek.